Arkadaşlar, <clears throat> ben Oyun Manyağından İbrahim. Bugün size Hunger Games nasıl oynanır onu göstereceğim. Play tıklıyoruz. New, şu üstteki tuşa. İsminiz fark etmez. Ben kafe yapayım. IP adresi. Eğer arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız SG işte 0'dan 1'den 99'a kadar. Eğer rastgele oynamak istiyorsanız direkt SG, ben onu tercih ediyorum. sg.lbsg.net tıklıyorsunuz ve add server back'e tıklıyorsunuz. Evet, geliyor arkadaşlar. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer açılmazsa, ben de açılıyor şimdi. İnternetimiz yavaş diye. Eğer açılmazsa isminizi değiştirip bir daha giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şu anda ben kaydolmamışım. Nerede yeri? Gidin başımdan. Evet arkadaşlar. Kaydolmak için şu üstteki görüyorsunuz mesaj kısmına aynen şöyle yazıyorsunuz. Bir dakika. Register şifre ne olursa olsun ben 1 2 3 yazayım. 1 2 3 ileri diyorsunuz ve ardından yine register, pardon, register değil bu sefer. Bu sefer login şifre, aynı şifre yazıyorsunuz. İleri dedikten sonra evet arkadaşlar, oluyor. Eğer mavi bir yazıyla login öyle bir şey derse isminizi değiştirip yine denemeniz gerekiyor. Ben çok oldu hep ismimi değiştirip denemem gerekiyor. Evet arkadaşlar, deneyelim olmuş mu olmamış mı diye. Giriyoruz arkadaşlar. Evet, maçın başlamasına 3 dakika var. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bugünlük bu kadar benden. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.